Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Dün maçtan sonra beni aradınız. Dediniz ki bu Jorge Jesus ezber bozan bir teknik adam. Neden ezber bozan dediniz? Bizim izleyicilere bir anlatın onu isterseniz.
Dünkü maçta Fenerbahçe'nin merkez orta saha üçlüsünü seyrettiğimizde İsmail, Arda, Lincoln. Çoğu kişi böyle bir üçlünün çıkacağını beklememiştir. Bir rakip takım teknik direktörü olarak düşündüğünüzde maçtan önce soyunma odasında listeler elinize geldiğinde bakıyorsunuz değil mi? Oyuncularınıza tekrar taktik vereceksiniz, informasyon vereceksiniz. E şimdi Lincoln orada, Arda orada, İsmail orada, Rossi orada. Dersiniz ki merkez orta saha veya kanatlarda kimler oynayacak? Hadi Fenerbahçe'nin üçlü oynadığını bulabilirsiniz. İlk maçta da öyle oynamıştı ama orta sahadaki bu dağılımı rakip teknik direktör olarak bulmak çok zor. Dolayısıyla belki Fenerbahçe taraftarı şunu da düşünebilir. Evet, biz bu üçlüyü, merkez orta saha üçlüsünü Ümraniye maçında da oynadık. Pek başarılı gitmedi.
Yumuşak oldu da üç gol yedik vesaire diye eleştiriler vardı Fenerbahçe tarafı.
Ama burada üçlü var. O günkü maçta dörtlü bir defans vardı.
Dörtlü. Evet.
Sadece o değil, aynı zamanda ilk maçta değil mi? İlk maç olması, oyuncuların yeni bir araya gelmesi.
Evet, ligin ilk maçıydı.
Dolayısıyla bazı aksaklıkların çıkması doğaldır. Ama en önemli şey, şimdi İsmail okey, altı oynayabilir, sekiz oynayabilir. Şimdi Arda'ya baktığınız zaman daha çok on numaraya yakın, on dokuz arası gidip gelen, sekiz on arası gidip gelen oyuncu. E Lincoln'e baktığımızda dışta oynadı. Orta sahanın solun dışında oynadı. Zaman zaman sol bek gibi oynadı. Zaman zaman beşli orta sahada defansa ters kademeye gelen oyuncu gibi oynadı. Ama dünkü maçta merkez orta sahada Arda ile birlikte hücumu destekleyen iki tane oyuncuydu. Dolayısıyla Jorge'nin bu dizilişi ezber bozan bir teknik adam rolü olarak gözüktü. Tabii buna Rossi'yi de eklemek lazım. Şimdi Fenerbahçe'nin diğer iki ucunda oynayan oyuncu Pedro ve Rossi'ye baktığımızda bu bazen ikili forvette oluyor. Bazen Rossi burada da oluyor. Bazen Rossi sola da geçiyor, sağa da geçiyor. Nitekim burada Pedro'nun attığı golde ne oldu? Salah'ı buradan oyuna geldi. Rossi geldi. Lincoln geldi. Fenerbahçe burada rakibin duruş şeklini bir dağıttı. Nitekim buradan çıkan çok güzel Manchester City'nin Haaland'ın attığı gollerdeki gibi defansın önüne arka direğe doğru gelen topu da müthiş bir şekilde de Pedro golle sonuçlandırdı.
Rossi'nin hatlar arasındaki hareketliliği bayağı sizi beğen, beğeniyorsunuz Rossi'yi anladığım kadarıyla.
Yani bu Rossi'nin, şimdi bazen taraftarlar maçı başka seyrediyor. Dinamo Kiev maçına da geleceğim. Rossi şimdi böyle oynarken rakip stoperlerin bu iki oyuncuya fokusu böyle oynadığı zaman orta saha adamının buradaki oyuncuya Rossi diyelim fokusu veya Rossi'nin bir sağa bir sola gittiğinde tamamen hem sağ bekin hem sol bekin hem de orta saha. Çünkü burada sadece Rossi olmuyor. Lincoln de geliyor. Lincoln geldiğinde Salah'ı da hücuma katılmaya soldan, çünkü üçlü oynamanın en büyük avantaj sayılan kaidelerinden biri sol veya sağdaki adamın da oyuna katılması. Böyle olduğu zaman rakibin orta sahasını düzenli bozuyorsunuz. Bir adam boşa çıkıyor. Dinamo Kiev maçına gittim ben. Taraftarlar Rossi oyundan çıkarken kızdılar galiba Rossi'ye. Ama bir şeyi kaçırdı taraftarlar. O gün bir sıfır değil mi? Batshuayi'nin galibiyet golünü attıktan bir bir Batshuayi'nin galibiyet golünü attıktan sonra, ama daha önce yapılan değişikliklerde sağ tarafta Ferdi oynuyordu, Rossi burada oynuyordu.
iki, bir birdi işte. bir birdi.
Top Dinamo Kiev'e geçtiğinde Rossi ve Ferdi direkt Dinamo Kiev'in o kanattaki iki oyuncusuyla adam adama markaj oynadılar. Rossi oyundan çıkana kadar top rakipteyken başarılı bir adam markajı oynadı. Şimdi yenildiğimiz ilk maçı düşünün. Çok adam sağdan geldi, bomboş golü attı, hatırlayın.
Evet.
Bomboş ki daha önceden oradan gol geleceği gözüküyordu. Sağdan bomboş, bomboş Dinamo Kiev'li oyuncu geliyordu. Nitekim sonunda da galibiyet golünü attı. Aynı hataya Fenerbahçe düşmedi. Top rakipteyken bu iki oyuncuya özel markaj görevi, taktik görevi verdiği için, çünkü maçın ilk devresi, hatta maçın yüzde seksenlik bölümü iki teknik adam arasında taktik savaşı şeklinde geçti. Onun için Rossi'nin hem buradaki görev anlayışı hem de taktik anlamda sahaya çıktığında gezgin dolaşması Fenerbahçe'nin hücumda en önemli silahlarından biri oldu.
Teknik adamların seveceği tarzda bir oyuncu anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii.
Disiplini, taktik disiplini olan bir oyuncu.
Şimdi şunu diyelim, Lincoln'den kolay kolay vazgeçmiyor. Niye? Ben dikkat ediyorum. O kadar basit oynuyor ki Lincoln. Fenerbahçe takımında top ayağına geldiğinde en basit oynayan oyuncu Lincoln. Hiç riskli, gereksiz iş yapmıyor. Çıt gördüğü sarı lacivertli renklere pası çıkarıyor. Dolayısıyla da teknik adamın evet rotasyon yapıyor ama o rotasyonlarda en az nasibini alan Lincoln'dur. Evet.
Hocam Pep Guardiola'nın bir sözü var bu konuda. En iyi orta saha oyuncusu topu kaybetmeyen orta saha oyuncusudur demiş. En az top kaybeden orta saha demiş.
Bu kadar basit.
Lincoln'u herhalde o yüzden tutuyor diyorsunuz.
Basit, çok basit oynuyor. Top ayağına geliyor. Gördüğü sarı lacivertliye çat oynuyor. Maçlarda Jorge'yi izlediğimde basit oynamayan, topu ucuz kaptıran oyuncuya inanılmaz şekilde sinirleniyor. Bunlar çok önemli.
Hocam sizin burada Sports Dijital'de fark yarattığınız bir alan var. Pozisyon analizi. Pozisyon analizleriniz güzel izleniyor. Shorts'larda da. Dün Serdar Aziz'in offside'ı, rakibi offside'a düşürdüğü bir pozisyon var ve gol oldu, offside'a düştü.
Evet, evet.
Onu çok güzel yakalamışsınız. Görüntülerle şimdi arkadaşlar getirecek bir yandan.
Yani
Serdar Aziz uyanık ve tecrübeli bir stoper.
Serdar'a helal olsun. Mesela şöyle bir pozisyon, tabii görüntülerde daha net gözükecek. Serdar koşuyu yapıyor fakat buradaki pozisyonu gördüğü için hemen buradaki adamların offside'de olduğunu görüyor. Şöyle koşsa Golü yemiş olacak Fenerbahçe orada.
Golü kurtarayım diye koşsa offside'ı düşürüp gol yedirecek.
Ama öyle bir yakalamış ki tabii bu deneyim ve tecrübe.
Evet. Evet.
Defansla oynadığı için, yıllarca da büyük takımlarda da oynadığı için milli takım üç adım öne doğru koşması rakipleri ofsayta düşürmüş. Aferin. Güzel bir örnek.
Duran toplar var yine not aldığımız. Jorge Jesus'un güzel çalıştığı pozisyonlar. Bir tanesinde hem sağ hem sol ayaklı iki oyuncu getiriyor duran topun başına ve arka direğe Szalai'ye topu kesiyor Fenerbahçeli oyuncu. Szalai'nin indirdiği topta da Gustavo kafayı vuruyor. Net bir pozisyon oluyor. İlk yarıda bu pozisyon. O pozisyonla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorsun.
Evet, Fenerbahçe teknik direktörünün duran toplarda yapmış olduğu taktik ve antrenman çalışmalarının maç içerisinde uygulandığını görüyoruz. Burada en önemli şey iki oyuncu topun başında olması. Biri sağ ayaklı, biri sol ayaklı. Bu iki oyuncu zaten radar gibi burayı tarıyor. Rakip nasıl durmuş? Rakibin duruşu nasıl? Sağ ayaklı mı atılır? Sol ayaklı mı atacak? Veya pas şeklinde mi kullanacağız? Veya başka bir varyasyon mu olacak? Bunlar iki oyuncunun belirleyeceği, bazen el hareketi oluyor, bazen ikisi kalkıyor, bazen topa tutuyorlar. Buna benzer birçok hareketler oluyor. Hatırla, biz de mesela yaptı, görüyorsunuz maçlarda Liverpool'un bir tane pozisyonu vardı. Oyuncu şuraya doğru koşuyor. Bütün oyuncular buna fokus oluyor. Vurur gibi yapıyor. Sonra bu oyuncu geliyor, ters ayağından dışarı topu atıp golü atıyor. Bu işte defansı dağıtma, oyuncuların dikkatini başka yere çevirme. Fenerbahçe'de dünkü maçta müthiş bir şekilde burada Salah'a oynadı. Top Salah'a geldi. O da çok iyi indirdi. Normalde bu pozisyonun gol olması lazım. Topa vuran Gustavo'nun yanında biri daha vardı. Gustavo Henrique biri daha vardı. Ona bıraksa belki o daha net vurabilirdi. Tam şimdi hatırlamıyorum. Ama bu pozisyonun gol olması lazım. Net bir, iyi bir organizasyon. Bu da şunu gösteriyor. Hem taç atışlarında hem duran toplarda Fenerbahçe'nin çok iyi organize olduğunu, mutlaka B planının da olacağı. Çünkü sürekli siz Salah'a uzun yaparsanız yarın öbür gün rakipler bunu iyi analiz eder. Bu sefer karşı bir kontra yemiş olursunuz.
O çeşitlilik herhalde ters ayaklı, yani iki oyuncu geliyorsa duran topa belki B planı da vardı zaten.
Tabii bunlar zaten sağ sol ayaklı olmasının en büyük nedeni o. Bazen bakıyorsun bir tek sağ ayaklı bir oyuncu geliyor topun başında, atışı yapıyor, ezber bir vuruş. Halbuki iki oyuncu gelmesi şart. Ters ayaklı iki oyuncunun. Çünkü bu iki oyuncu buradaki beyazları rakip defans olarak düşünelim. Buradaki defansın duruşuna göre bu oyuncular ortayı veya pası veya varyasyonu uygulaması gerekiyor. Duran top dediğimizde penaltıda duran top. Penaltıda neyi gördük? Topun başındaki oyuncu Fenerbahçe'nin sağ kanadında sağ bek ve sol bek Ferdi sola geçmişti. Ve ikinci yarıda Samuel de oyuna girmişti.
Osayi Samuel'di sanki.
Penaltıda neyi gördük? Bakın bu da çok önemli bir konu. Türkiye'de belki ilk. Avrupa'da da ben pek göremedim. Görseydim hafızamda kalırdı. Ferdi burada penaltıda dönen topta duruyor. Burada da Osayi Samuel burada duruyor. Yani penaltı atışında şöyle gelse Fenerbahçe başka hiç rakip de durmuyor.
Yani normalde hep yaya dizerler hocam.
Normalde nedir? Hep dönen topa bu şekilde fokus olunur.
Evet.
Böyle bir fokus olunur.
Değil mi? Dönen topa. Oyuncular böyle bir fokus olur. İlk defa Fenerbahçe takımı Jorge Hoca'nın kendine has taktik özelliği buradaki penaltı atışında top direkten buraya düşebilir. Bu tarafa düşebilir. Zaten geriye dönüşse buradaki oyuncu ve diğerleri var.
Kaleci o tarafa doğru çelebilir.
Kaleci çelebilir. Bu da dikkat çeken bir teknik adama artı yazan
Ki siz Güney Amerika'da da çok maç izliyorsunuz. Yeri geliyor Güney Amerika, yeri geliyor Almanya'ya gidip maç izliyorsunuz. Hiçbir yerde görmedim diyorsunuz böyle bir şey.
görmedim. Görsem ben çok, biz de yani oradaki bilgi önemli. E biz de yapmadık. Dolayısıyla Türkiye'de yapan bir tane takım yok ki.
Jorge Jesus demek ki çok detay, çok ince detaylara kadar çalışan bir adam belli ki.
Bence Sinan ne dedik? Taktiker. Taktik hocası. Müthiş bir taktik hocası. İki, maç içerisinde pozisyonları çok iyi görüp anında oyuncuya müdahale eden veya rakip de olsa hakem de olsa müdahale eden bir yapısı var.
Hocam son olarak bir de Ferdi ile ilgili bir yorumunuz oldu. Dediniz ki Ferdi hani yetenekli çocuk, genç bir oyuncu, çok daha iyi olabilir ama gol ve asist sayısı eksik. Bunun da neden eksik olabileceğine dair de bir pozisyon çıkardınız. O pozisyon da çok güzeldi. Fenerbahçe'de de yüz on dört civarı maçı var. Gol ve asist sayısı yine on civarında. Mesela orada asistle bitirmesi gereken güzel bir pozisyon yakalamışsınız. altmış altıncı dakika bu. Arkadaşlar ekrana da getirir.
Şimdi Ferdi konusu çok hassas. Fenerbahçeli taraftarlarının alkışladığı, çok beğendiği bir oyuncu. Evet, Ferdi sağda, solda, en son milli takıma gitti, merkezde orta saha oynadı. Dayanıklılığı çok yüksek, güçlü bir oyuncu. Bakıyorum dünkü maçta veya diğer maçlarda da ve hep oynayan bir oyuncu. Bu oyuncunun takıma sadece defans anlamında değil, hücum anlamındaki katkısının daha fazla olması gerektiği inancındayım. Bu kadar atıyorum on bir buçuk on iki kilometre koşuyordur. Belki daha fazla koşuyordur. Mücadele gücü yüksek. Hep oyunda olan bir oyuncu. İşte dün bakıyoruz müthiş geldi. Sağ bek oynuyor değil mi? Veya üçlünün sağında oynuyor. Orta sahanın sağı diyelim.
Evet, sağ olun.
Müthiş geldi. Geldi, geçti. Süper bir atak. Burada artık Ferdi bu kadar oynayan, deneyimi bu kadar yüksek olan bir oyuncunun burayı görmesi lazım. Bomboş arkadaşı. Buraya oynaması gerekir. Buradan kaleye şut yani at, atılabilir.
Bir de düz ayak yani zor da değil.
Bizim şu andaki Ferdi ile amacımız Ferdi'nin daha iyi olması.
Evet.
Türk futboluna hem milli takıma hem de Fenerbahçe'de oynarken katkısının daha çok yüksek olması. Bu artık bu pozisyonda attıracak. Çünkü diğer maçlarda da baktığımda kanat oynayan oyuncunun orta pasının çok olması lazım. Bak orta demiyorum. Bu bir oyuncu burada. Bu bir orta pasıdır. Buraya gelirsin. Kalabalıktır burası. Karambolaj orta yaparsın. Bu bir ortadır. Ama bu, bu topu diyelim ki şöyle bir şey var. Bakın şu topun şuraya çıkması orta pasıdır. Yani defansla kalecinin arasına bir daha gösterelim. Top Ferdi'nin ayağında. Değil mi? Burada oyun.
Manchester City çok yapıyor bu arada.
Ya bu, bu futbol artık başka türlü olmaz. Buraya burada verdin. Örneğin burada da bir oyuncu var. Verdin, ortayı yaptı. Orta pası olması gerekiyor. Burada yapılacak en güzel şey defans. Burada da kaleci var. Bu topun bu ikisinin arasına çıkması gerekiyor.
Arasına çıkacak ki buradaki oyuncu bulursun. Nitekim Ferdi'nin pozisyonunda gayet net. Şurada.
Savunmanın arkasına da sarkılmış o pozisyonda. Çok net bir pozisyon.
Şimdi bunu söyledik. Peki hocam bunu söylerken de futbol izleyicilerine neyle destek verebiliriz? Kaç maç oynamış Fenerbahçe'de?
yüz on dört.
Sen bunları iyi araştırıp yazmanı istiyorum. yüz on dört maç oynamış. Bir oyuncu yüz on dört maç oynadığında ne diyoruz? Dayanıklılığı yüksek, çok koşan takımın en önemli oyuncularından biri. Kaç asisti var? Kaç golü var? Bu oyuncuyu geliştirecek bir Hollanda daha zayıf takımdayken daha az süre oynamış, daha çok var.
Yani daha az oynadığı Hollanda'da daha çok var. Az, daha az oynadı.
Çok büyük bir takımda oynarken hem golü hem asisti daha. Şimdi bu bilgiyi ona da vermek gerekiyor. Yapabilir. Çünkü buraya kadar gelen çalım atıp buraya yüz metre geliyor, yetmiş metre geliyor. Her seferinde de geliyor. Sağda da solda da oynarken çok başarılı bir şekilde geliyor. Aynı zamanda da defansına da gelip çok iyi yardım ediyor. Takıma katkısı çoğaldıkça Fenerbahçe'nin başarısındaki katkı da yükselecek. Dolayısıyla o konuda kendisi de bu bilgiyi alırsa bir düşünür. Mesela antrenmanda çok tekrar yapması lazım. İyi şut atıyor, dribling yapıyor, orta pasını verebilecek kapasitesi var. Ben Ferdi'nin hücuma kalktığında, hücum ataklarında mutlaka takımı lehine hem milli takımımızda hem Fenerbahçe'de sonucu getirecek orta pasının veya asistinin olmasının gerektiğini savunuyorum.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sevgili spor severler, aslında şuraya çok güzel bir taktik yaptık. üç dört üç gibi. Zaman zaman bu beşli de oluyor. İşte orta sahayı dörtlüye de geliyor. Veya işte hücuma gittiğinizde üç dört üç rakibe göre veya hücum pozisyonuna göre şekilleniyor. Sevgili spor severler, futbolla ilgili, taktikle ilgili, tuttuğunuz takımlarla ilgili sorularınız varsa bundan sonra Sport Dijital'deyim. Bana sorabilirsiniz. Bekliyorum.